Buyurun, bir arzunuz mu var?
Oturun lütfen. Nasılsınız? Kemal Bey nasıllar?
Teşekkür ederiz, İyiyiz.
İlk defa geliyorum restoranınıza. Çok hoş bir mekanmış.
Konuşmak istediğiniz şeyler olduğunu söylediler.
Ha, evet, ee, yani önemli değil. Muhabbet etmek, arkadaş olmak istiyorum sizinle.
Anlamadım.
Aynı sularda yüzüyoruz Zuhal Hanım. Belki birbirimizden alıp vereceğimiz şeyler vardır.
Tarzınız hiç hoş değil. Sizinle nasıl bir alışverişim olabilir bilmiyorum. Afiyet olsun.
Zuhal Hanım, lütfen oturun. Yanlış anladınız.
Hiçbir şey anlamadım desek daha doğru olacak. Ne istiyorsunuz benden?
Ben sizden bir şey istemiyorum. Ama siz İsmail'i görmek ister misiniz?
Anlamadım.
Oturun lütfen. Onu aradığınızı, bir hesabınız olduğunu biliyorum. Benim istediğim çok basit bir şey. Benimle işbirliği yapıp bildiğiniz her şeyi anlatacaksınız.
Ben ne biliyorum ki, ne anlatabilirim ki size?
Çok basit. Kemal Sertel'i anlatacaksınız. Karşılığında da İsmail'i göreceksiniz. Tek başınıza. Ne istiyorsanız kendisine sorup öğrenebilirsiniz. Şeker'in size izin vermediğini biliyorum. Bırakın da bunu sizin için ben yapayım. Ani oldu biraz, anlıyorum. Ama acele etmeyin. Düşünün biraz.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.